Sevgili dostlar, size mühendislik alakası bir laptop getirdim. Asus'un CS2024'te yani burada tanıttığım yepyeni dizüstü bilgisayar modeli ZenBook Duo. Gerçekten çok acayip özelliklere sahip. Bakın, şöyle göstereyim önce. Dışarıdan bakıldığı zaman herhangi bir 14 inç laptoptan çok farklı görünmeyebilir belki ama birazdan göstereceklerim benim gibi sizde şaşıracak diye düşünüyorum. Hemen başlayalım isterseniz. Bakın, buraya koydum. Şöyle kendimi biraz yer açayım hatta. Açıyorum ve beni bir 14 inç boyutuna laptop karşılıyor. Ancak bu bilgisayar alamet farikası başka bir noktada başlıyor. Önce şöyle göstereyim. Klavyeyi çıkardım ve karşımızda ikinci bir ekran var sevgili dostlar. Evet ZenBook Duo o adındaki Duo zaten buradan geliyor. Bu bilgisayarda iki tane OLED ekran var. iki tane 14 inç boyutunda, 3K çözünürlüğünde ve yüzilmez yayınlamazlığına sahip olan iki tane OLED ekranla geliyor. Ve gerçekten görsel deneyim anlamında hem çok iyi bir görüntü kalitesi vaat ediyor hem de yepyeni özellikler sunuyor. Bunu ifade etmem gerekiyor. Önce klavyeye dönelim. Klavyeyi bir göstereyim sizlere bakın. Bu klavye iki farklı şekilde laptopa bağlanıyor. Bunlardan birincisi uzaktan kontrol etmek isterseniz eğer ki bakın şu anda Fahri imlecim orada. Şöyle yapabilirim. Bir şeyler açabilirim örneğin. da şunu çalıştırayım mesela. Şu an uzaktan Bluetooth'a bağlı durumda bu klavye Zenbook Duo'ya ama laptop olarak kullanmak istersen bakın hemen şurada Pogo pinler var. Burada da Pogo pinlerin yuvası var. Bunu buraya oturttuğum anda çok güçlü bir mıknatıs sistemine sahip aynı zamanda ve pogo pinler üzerinden, bluetooth değil pogo pinler üzerinden bağlanarak herhangi bir gecikme olmaksızın standart bir dizüstü bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Bu arada mıknatıslar o kadar güçlü ki alttan çekmek istediğinizde gelmiyor. Bakın laptop geliyor. Bilgisayar geliyor ama klavye gelmiyor çünkü buradaki mıknatıs sistem çok güçlü olduğu için buradan değil ön taraftan çekmek gerekiyor. Ön taraftan zaman zamansa kolayca geliyor. Şimdi. Çift ekranla ilgili çok farklı kullanım senaryoları var. Bunlardan bahsedeceğim ama önce bir başka detayı daha göstereyim. Sizlere bakın burada tasarım detayı daha bulunuyor. Bu bilgisayar kendi entegre standıyla geliyor ve özel bir menteşe sistemine sahip. Asus bunu ciddi kafa yormuş, ciddi mesai harcamış ve menteşe sistemi detayları da zaten şu an burada görünüyor. Bu önemli bir detay bunu paylaşmak istedim. Bu stand yardımıyla önce açalım, iki ekranı görelim. İsterseniz şöyle kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz böyle kullanabilirsiniz ve yine bu klavye yardımıyla da bu bu bağlantı klavye yardımıyla da bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama bence daha büyük ve daha önemli detaylar söz konusu. Bu arada Bilgisayarı düzeltirken birkaç detay var onlardan bahsedeyim. Zenbook Duo Intel platformunu kullanıyor. Intel'in Meteor Lake olarak bildiğimiz 14. nesil mobil işlemci platformuna sahip. Core Ultra 9 serisi işlemcilere kadar özelleştirebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda tabii Intel platformunun yeni bir özelliği olarak NPU yani yapay zeka hızlandırma motoruyla geliyor. Bundan dolayı bazı işlemleri işlemcilerin yapay zeka motoru yaptığından dolayı hem daha az yapabiliyor hem de işlem çok fazla yük altına girmediği için daha serin çalışıp daha hızlı kullanımı sunabiliyor. Bakın size bazı sihirbazlık hareketleri yapacağım. Parmaklarım burada. Sevgi Tolga biraz yaklaş istersen. Abra kadabra diyeceğim ve bakın ne olacak. Abra kadabra. İnanmıyorum. Birden çok farklı bir ekranı karşı karşıya geldik. Bakın alt tarafta klavyemiz. Üst tarafta ise işte farklı araçlarımız var. Bu arada bunu özelleştirebiliyorsunuz. Şöyle yukarı doğru yaptığınız zaman birden başka bir şey oldu. Bakın artık sanal bir dizüstü bilgisayar klavye ve touchpad sahibiz. Touchpad'in burada Bunlar tıklanabiliriz. Zaten bakın tıkla dokundu bana zaten tıklama eylemi gerçekleşmiş oluyor. Klavye de burada. Bunu aşağı çektiğim zaman tekrar yarısı klavye, yarısı başka uygulamalar oluyor. Bitti mi? Hayır. Bakın kaydırıyorum. ve bu bölümdeki uygulamayı değiştirebiliyorum. Şu an bir hesap makinesi geldi. Bir daha kaydırıyorum. Şu an kontrol ekranı geldi. Bunları özelleştirmek de pek hala mümkün. İşte kenara çektiğim zaman de bunları komple kapatmak mümkün olabilir. Şu anda bakın kapattım. Pek çok farklı özellik var aslında burada kullanabileceğimiz. Şöyle göstereyim. Şimdi Asus burada ciddi özelleştirmeler yapmış. Bakın burada özel bir menü geliyor. Bu menü yardımıyla ekranı yansıtabiliyorsunuz, ekranı paylaştırabiliyorsunuz ya da ekranlar arasında farklı uygulamaları çalıştırarak aynı anda birden fazla işlemi tabii ki gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela bakın şöyle göstereyim. Diyor ki paylaşım modunu seçin. Mesela şöyle ekranı yatırarak örneğin ne yapalım? Şuradan bir şey açalım. Şöyle yapayım. Klavye açalım ve YouTube'a girelim. İnternet bağlı mı? bağlı, çok güzel. Şimdi bakın, hemen dünyanın en önemli YouTube kanalı olan kendi kanalımı açıyorum. Gel kanalım. Ve giriyorum. Evet, benim YouTube kanalım geldi sevgili dostlar. Şu an bir tarafta sanal klavyemiz ve uygulamalar açıkken yani diğer tarafta ise benim YouTube kanalım açık ama olsun geliştirmiş oldu. Çok fazla özelleştirme mevcut ve örneğin bunu seçtiğim zaman bakın birden ne oldu? Standart bir masaüstü ekranı döndü. Burada da benim tarayıcı üzerinden YouTube sayfam açık. Ama istersek yine bunu değiştirmek mümkün. Bunu seçiyorum. Ve birden iki ekranda da benim YouTube kanalım açıldı. Buna benzer çok fazla aslında özel değişimi durumu söz konusu. Çok fazla sayıda araç veriyorsunuz bizlere. Örneğin şu anda tek ekrana düştüm. Yine istersem bunu kapatıp. Bunun dışında sizlere gösterebileceğim aslında farklı özellikler de mevcut. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle alalım. Şimdi mesela şöyle tekrar gelelim buraya. Ya dediğim gibi çok fazla özel yapmak mümkün ama açıkçası şekil değiştirebilen, kılıktan kılığa girebilen ve çok farklı kullanım senaryolarını bizlere sağlayabilen bir bilgisayar olmuş Asus ZenBook Duo. Bunu bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın sadece 1.35 kilo ağırlığa ve 14.6 mm kalınlığa sahip. Ne zaman? Klavyesi olmanız zaman. Bakın 1.35 kilo ağırlık, 14.6 mm kalınlık. Yani oldukça ince, son derece bir laptop olduğunu söyleyebilirim. Klavyeyi koyduğumuz zaman elbette kalınlık ve ağırlık bir miktar artacaktır ama o da son derece ve aslında mobilitesi yüksek bir çözüm. Dolayısıyla bunu buraya takarak direkt yolunuza devam edebiliyorsunuz. Hoşuma giden detaylardan birisi şu oldu. Daha önce buna benzer bazı konseptlerde klavye araya koyduğun zaman ekran tam kapanmayabiliyordu. Yani biraz eğreti duruyordu. Ancak Asus bunların birbiriyle uyumlu ve ahenkli olması, tasarım anlamında da entegre olmasını sağlamış gibi görünüyor. Çünkü bakın herhangi bir yerde sırıtan bir detayı bulunmuyor. Bu haliyle gerçek anlamda standart bir 14 inç laptop gibi kullanabiliyorsunuz. zaman zamanında birden çift ekranlı bir sisteme dönüşüyor. Şöyle hatta göstereyim. Şuraya koyalım bunu. Bunu da buraya koyarak aynı anda birden fazla işlevi kontrol edip kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Dediğim gibi ZenBook 2. tane OLED ekranı var. 3K, 120Hz. Yüksek çözünürlüklü ekranlar bunlar. Ve çok fazla özelleştirmeye sahip çok farklı kullanım senaryoları sunuyor. Bu bağlamda gerçekten sıra bir mühendislik arkası olmuş. E tabii bunlar ucuz ürünler olmayacaktır ama bu tür ufuk açan yenilikçi vizyon ürünlerin deneniyor olması, mühendis seviyesi hayata geçiyor olması bence son derece keyifli. Zambuktuğu, bence fuarın öne çıkan ürünlerinden, laptoplarından birisi olmuş kesinlikle. Kanalı takip etmeyi, sosyal medya hesaplarıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.